O zaman. Şimdi bir tane sarı mikrofon gömçürelim. En çok para gömdüğünüz e, zevkiniz nedir?
Harbi.
E, İlkan.
Efendim?
En çok para gömdüğün zevkin ne?
En çok yemek.
Tamam. Mert?
Oyundur kanka.
E, İsmet?
Hmm.
Evet İsmet.
Kıyafet olabilir, bilmiyorum, yok.
Peki. Esra?
Yani normalde benim de yemek ama e, pandemi sürecinde sanırım Twitch'te birilerine abone olmak falan olabilir.
<laughs> Olabilir, evet. Ee, benim neydi? Ne olabilir? Benim sanırım yemek arkadaşlar ya. Yani bunu açık bir şekilde söyleyebilirim. yüzde doksanı yemektir yani.
Evet, evet.
Zevkiniz nedir?
Pavyon. Araba. Ne bileyim hani Ankara'da yaşıyor sonuçta, hakkını vermek lazım abi ya.
Pavyonda bir gecede ne kadar harcıyorsun?
Vallahi abi ortalama o cebimdeki paraya bağlı ya. Ne varsa harcıyoruz işte. Bazen oluyor iki üç milyar, bazen oluyor bir milyar, bazen oluyor beş yüz milyon.
Viski falan mı açtırıyorsun?
Genellikle öyle, bir de kandırıyorlar çoğunlukla zaten. <laughs> Aynen.
En çok para gömdüğünüz zevkiniz nedir?
İçki ve yemek olabilir. Yani haftalık gidiyor genelde. Haftada bir kere yapıyoruz. Ee, yüz yüz elli gidiyor.
Allah harcamıyor. Harcadığımızda sayıyoruz. Bir şey harcamıyoruz.
Mesela bir keyfiniz yok mu? Araba olur.
Keyif eşekte olur abi.
Zevkimiz mi? En çok para zevkimiz e, inşaat yapmak, ev yapmak. Benim hobim inşaat yapmak. Başka bir şey yok.
En çok para gömdüğün zevkin ne?
Nasıl yani?
Ya en çok neye ha- para harcıyorsun?
Bu galiba Cadılar Bayramı günü yapılmış bu röportaj. Çünkü başka türlü böyle bir kombini
Muhtemelen.
Vallahi Sınır tanımıyorsun.
sokakta görme ihtimalimiz çok... Ya yani Mert'cim biliyorsun bizi.
Yemek yemeye ya. Bir de bu sene sınav senem.
Alıştık
Kitap almaya çok para harcıyorum.
Ee, en çok para harcadığın zevkin ne?
Kitap.
Para gömdüğüm zevkim araba.
Mesela hangi marka?
Renault.
Alakasız zaten.
Ne kadar harcıyorsun?
Ee, değişiyor. Modifiye tarzı mesela yaşam tarzı diyorlar. Ben de arabaları sevdiğimden on iki yaşımdan beri araba kullanıyorum. Ehliyetsiz geziyorum. Hani e, arabalar karşı bir zevkimiz var. Hani bunu Türkiye'de belki suçluyorlar ediyorlar ama bizim zevkimiz var. Modifiye ediyoruz, geziyoruz. Yani müzik ses sistemi var. Ben müzik ses sistemine beş bin lira para gömdüm. Ondan sonra arabanın aksesuarıydı, şunuydu, bunuydu üç bin lira gömdüm. Yani bayağı bir para gömdüm.
Allah yeme içme gezme abla. Başka bir zevkim yok ya.
Ee, ne kadar harcıyorsun ortalama?
Şu Ankaralı hırıltısını çok seviyorum bak.
Gömdüm.
Allah yeme içme gezme abla. Başka bir zevkim yok ya.
Ee, ne kadar harcıyorsun ortalama?
Allah ne kadar harçlık alırsam öyle bir şeyim yok benim.
Yani ne alıyorsan hepsini oraya mı yatırıyorsun?
He, öyle zevkime göre, kafama göre harcıyorum. Sonra para bitiyor, yolda kalıyorum öyle. <laughs>
Ben arkadaş yiyor parayı. Birlikte harcıyoruz öyle.
En çok para harcadığınız zevkiniz nedir?
Kıyafet.
Yani ortalama ne kadar harcıyorsunuz mesela?
Yani
Bu cevabın bu kadar gecikmesi bile çok şaşırttı beni, kıyafet cevabını.
Gördüğümü alıyorum. Hiç yani varsa alıyorum, yoksa almıyorum.
Ee, genellikle telefon, cihaz.
Ee, ne kadar harcıyorsunuz?
on bin, on bir bin.
Ne tercih ediyorsunuz?
Genellikle iPhone. Ee, iPhone olmazsa Samsung'un genel modelleri yani.
En üst model.
Note serileri. En sevdiğim serileri onlar.
iPhone on ikiyi alacak mısınız?
Ee, şu anlık düşünmüyorum. Dolar sekiz lira. <laughs> Bir eşimize soralım.
Dolar kaçta kapattı bu arada bugünü?
yedi altmış dokuz.
Vay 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 vay.
Bayağı geliyoruz yani.
vay, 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 vay.
Sonra eve yanmayabilir bizi.
En çok para harcadım. Evime ve aileme harcadığım zaman zevk alırım. Maaşını aldıktan sonra, emekli maaşı aldıktan sonra kalan parayı harcamayı severim.
Gezmek.
Ne kadar harcıyorsunuz ayda ortalama gezmeye?
Ee, yerine göre değişiyor ama yani bir çıkışta zaten en az elli lira harcanmış oluyor. Tam olarak bilmiyorum yani şimdi.
Takı.
Ha, gezmek deyince sokakta turlamacadan bahsediyor. Ben şey sandım hani böyle şehir şehir, ülke ülke falan.
Yani mesela şimdi bayağı harcadım. Ya mesela bir küpeyi alırken falan para şeyine parasına bakmam, ona göre eğer hoşuma giderse alıyorum. Ya fiyat hatırlamıyorum. Mesela yirmi lira olmuş olsa bir küpe, eğer hoşuma giderse alırım.
Alkoldür herhalde ya, alkol. Alkol. Ya şu an harcamıyorum da önceden gömdüğüm alkol olmuştur yani. Bira, bira.
En çok para gömdüğüm şey kıyafetim, tarzım, giyim tarzım yani.
Ee, ne kadar harcıyorsunuz?
Ayda dört yüz beş yüz belki daha fazla bulabiliyor.
Efendim en çok para gömdüğünüz zevkiniz nedir?
Dövme, ki dövme sanatçısıyım zaten.
Öyle mi?
Aynen.
Ne kadar harcıyorsunuz?
Yani fiyata göre değişiyor tabii ama genelde o şu kadar boyda dövmeler sevdiğim için dört yüz beş yüz lira.
En çok para gömdüğüm, bir arada sigara içiyordum, ona çok gömüyordum da sigarayı bıraktım, alkole gömüyorum.
Ne kadar harcıyorsun?
Alkole bir yüz iki yüz lira haftalık gidiyor yani. Ne içiyorum? Kokteyl yani. Birayla bu volüm dedikleri şeyi karıştırıyorum. Çarpar reis. <laughs> Sağ olun, iyi günler.
Çene ameliyatı abi bu.
Çarpar reis diyor.
Bu sefer. <laughs> Yani ameliyatlar. <laughs> Ben ne yapayım?
Çene ameliyatı mı oldu?
Yok, olacağım, şu an araştırıyorum. Var mı tanıdığınız, bildiğiniz? Var mı abi? Çene, çene ameliyatı tavsiyesi verebilecek birisi Ankara'da özellikle. Çenem gerideymiş. Nasıl? <laughs> Aynen.
En çok para gömdüğünüz zevkiniz nedir?
Spor. Genelde spora.
Ne kadar ödüyorsun?
Ya işte mutfak masrafıyla falan aylık bin, bin lira yakın ya, bine geç hatta. Bin, ya bin iki yüz falan diyebiliriz ya.
En çok para harcadığınız, para gömdüğünüz zevkiniz nedir?
Benim mi? Obje. Şapka, toka.
Bana mı dedin abla?
E, gözlük.
Yani şu anda elbiselerim çok. Yani bayağı bir harcıyorum yani. yüz iki yüz o civarda.
Dövmelemi, dövmelerim olabilir. Kusura bakmayın konuşamadım. Çalışıyorum mesela. Maaşımı alıyorum, gidiyorum yaptırıyorum.
Efendim en çok para gömdüğünüz zevkiniz nedir?
Yemek.
Yemek.
Yemeğe verdiğim
Kimin doğum günü?
Zeynep'in doğum günüymüş.
Ee, Zeynepciğim doğum günün kutlu olsun bütün kuzenlerinle e, nice mutlu senelere inşallah.
Zeynep?
Senelere bu chatte doğum gününü kutlamayı nasip etsin Yüce Rabbim.
Peki bir şey açılmaz mı? Ata Demirer Happy Birthday.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Zeynep'ti değil mi adı?
Evet.
Happy Birthday.
Hizmet sensin.
Zeynep, yeni yaşın mutlu olsun Zeynep, bir dilek tut gerçek olsun Zeynep, iyi ki varsın, iyi ki doğdun Zeynep. Bugün seni
Tamam. Evet, devam edebiliriz.
Verdiğim paraya acımıyorum. Kesinlikle.
O bende de var ya. Yemin ediyorum bak bu abi ben.
Yemek.
Yemeğe verdiğim paraya acımıyorum. Kesinlikle.
Boşuna evlenmedik, aynı mantık.
En çok para gömdüğüm yemek.
Benim arabam. Evet. Vallahi depo beş yüz altı yüz liraya anca doluyor.
Günlük gidiyor, kırk kırk beşten gitmiyor. Acımıyoruz yok. İnşallah Türkiye'ye güvence Muharrem İnce bu arada.
Ee, kesinlikle bilgisayar
<laughs>
oyunları sanırım. En çok para zevkim. Yani şu an doların...
Ya şaka maka bu arada bak şaka maka tamam mı? Ee, Millet burada işte en çok para gömdüğün zevkin nedir diyor.
Tamam.
Mesela işte bin lirayı bin iki yüz lirayı bin üç yüz lirayı geçiyor diyorlar ya yani.
Aha.
İki tane bilgisayar oyunu alsan zaten şu anda güzel hype. İki tane, iki tane bilgisayar oyunu alsan bin T L bin iki yüz T L.
bin iki yüz.
Yani hani bilgisayar oyunu, o yüzden bilgisayar oynayan bir adamın buna cevabı herhalde bundan başka bir şey çok zor olur.
Aynen.
Artması e, <laughs> yüzünden.
Efendim?
Sigara ben değiştirdim, yemek değil.
Tamam.
Sigara mı?
Evet.
Ne içiyorsun sen?
Chesterfield Navy Blue.
Ne?
Şimdi Chesterfield Navy Blue içiyorum.
O ne lan?
Ha, Chesterfield. Ne kadar Chesterfield şu an?
on dört buçuk.
Ne diyorsun ya?
Oğlum on dört buçuk sigara mı olur amına?
İşte.
Oğlum Chester yine ben çok pahalanmasına şaşırdım. Biz lisedeyken be- Biz lisedeyken beş liraydı lan Chesterfield.
Ben Heets kullanıyorum.
Evet.
Neyse şey e, Zaten yeni yıldan sonra muhtemelen parlamentler artık yirmi beşe doğru yavaş yavaş yollanır. Ee, Marlboro'lar yirmi bandına sabitlenir.
Aynen büyük ihtimalle.
Falan filan.
Sen ne içiyorsun Efe?
Efendim?
Efe kullanmıyor.
Sen ne içiyorsun?
Ben kullanmıyorum abi.
Kullanmıyordun değil mi?
Ben kullanmıyorum.
Doğru.
Gömemiyoruz maalesef. Piyasamız durgun. Ama en çok evet bunu harcıyordum. Çünkü eğlendiğim bir şey. Eğlendiğim şeylere para harcamayı severim.
En çok para gömdüğünüz zevkiniz nedir?
Ee, online oyunlardaki işte silahlar, itemler.
Ne harcıyorsun?
Ee, aylık üç yüz dolara yakın.
Bu çocukta çok fena Knight Online'cı tipi var. P V P server oynuyor gibi.
Ben de bekliyorum ne diyecek ama.
Benim fotoğrafçılıktır.
Lensler falan.
Aynen, yeni makine aldım. Çocukluk hayalimdi. Bayağıdır para biriktiriyorum. Canon. E, lensim elli milimetre var. on sekiz elli beş kendi kitim var.
En çok para gömdüğüm zevkim kaykay. Onun dışında her türlü zevke biraz gömüyorum ama en fazla bu sanırım.
Sigara ve alkol.
Ne kadar gidiyor aylık?
Yani aylık e, kabaca ve abi tabirle günlük bir paketten bir, bir altı yüz lira yakın para gidiyor yani.
Forma.
Yani ne kadar harcıyorsunuz?
Ee, çok değil ama böyle bir yedi yüz sekiz yüz buluyor.
Hangi takımlısınız?
Fenerbahçe.
Ee, bakımım.
Efendim?
Bakım ve kıyafetlerim. iki yüz üç yüz.
Ee, kıyafet. iki yüz üç yüz liraya kıyafet aldım.
Ayda.
Ha, aylık o kadar olmuyor, daha fazla oluyor. ikiyi buluyordur.
iki bin.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Yani genellikle hobilere dair cevaplar aynı arkadaşlar.